Kendimi son zamanlarda çok yorgun, mutsuz, huzursuz ve gerçekten kötü hissedenler ekran başındaysa, hiç enerjiniz yoksa ne yapmanız lazım? Ee, yine arkadaşlarım ekran başına, e, ek- ekrana getirecekler. Ekran başındaki seyircilerimizle birlikte ilerleyelim. Buyurunuz efendim. Eğer kendinizi çok kötü hissediyorsanız bu maddelere çok dikkat edin.
Evet, şimdi e, kendini kötü hisseden herkese şak diye depresyon tanısı konuluveriyor.
Evet.
Hatta o kadar ilerledi ki olay, e, bir yakınını kaybedip de yas tutan insanlara üç haftadan uzun sürerse bozukluktur, ilaç başlayın falan deniliyor ki böyle şey olmaz. Bu saçmalıktır artık. Şimdi kendinizi mutsuz, yorgun, halsiz hissetmenizin türlü çeşitli sebepleri olabilir. Bu illa depresyon anlamına gelmez. Örneğin kronik yorgunluk sendromu olabilir. Çok çalışıyorsunuzdur. Veyahut işte böyle bir deprem afeti gibi afet meydana gelmiştir. Geceleri uykusuz kalıyorsunuzdur. Kim mutlu olabilir böyle bir durumda? E ne yapacağız şimdi, bunu bozukluk kabul edip de hemen antidepresan mı başlayacağız? Hayır. Bu geçici bir durumdur. Sabırlı olmanız, biraz daha iyi dinlenmeniz, kaliteli dinlenmeniz önemlidir. Başka ne olabilir? Vitamin eksiklikleri olabilir. Vitamin eksikliklerinin hepsi, B grubu vitamin eksiklikleri de, D vitamini eksikliği de insanda yorgunluk, halsizlik yapar. Dolayısıyla depresyonla karıştırılabilir. Başka? Çok fazla işlenmiş gıda tüketiyorsunuzdur. Bugün Amerika'da Çin yemeği sendromu diye bir durum var. O kadar fazla işlenmiş gıda tüketiyorlar ki bununla ilgili sendromlar yaşıyorlar. İşlenmiş gıdadan uzaklaşın. Başka? Tiroidinize bir baktırın. Tiroidle ilgili bir hastalık olabilir. Tiroidiniz çalışmıyor olabilir. Tiroidiniz çalışmadığı zaman, yani hipotiroidi durumunda belirtileri şunlardır. Halsizlik, yorgunluk, kilo alma, uyku bozukluğu, sürekli uykuya meyil ve depresif ruh hali.
Hem de çok.
E şimdi bu depresyonla karıştırılabilir mi? Karıştırılabilir tabii ki. O zaman bir önce tiroidinize baktırın bakalım. Başka ne olabilir? Kansızlık olabilir. Sizde derin bir kansızlık varsa, hemoglobin seviyeniz çok düşmüşse, demir seviyesi eksilmişse yine aynı şekilde halsizlik, yorgunluk, hatta nefes darlığı çekebilirsiniz. Dolayısıyla bir kansızlığa, bir kan sayımına baktırın bakalım. Bir şey var mı? Demir eksikliği var mı yok mu? Ağır metal zehirlenmeleri çok sık görüyoruz. Ağır metal zehirlenmelerinde bir takım ağır metaller nörolojik olarak toksik etkiye sahip olduğu için, sinir dokusu açısından toksik oldukları için depresyon ve hatta kimi zaman da tam tersine deliriumlara, şizofren benzeri tablolara yol açabilir. Dolayısıyla ağır metal bakmakta fayda var.
Biz nerede? Ağır metalle ne alakamız var hocam bizim?
Aa, çok alakamız var. Şimdi şurada gördüğümüz sebzeler var ya, şu anda Türkiye'de bunların hepsi hibrit tohumla yetiştiriliyor. Ve bu hibrit tohumla yetişen sebzelerin hepsi tarım ilacıyla üretiliyor. Ve bu tarım ilaçları sayesinde biz bol bol ağır metal alıyoruz. Yetmiyor. Biz şu anda bir şehirde yaşıyoruz. İstanbul. Bu şehirde hava kirliliğinden dolayı gerek araçların yakıtları, gerekse evlerde kullanılan ısıtma malzemelerinin, işte kömürün vesairenin, odunun atmosfere karışmasından dolayı bol bol ağır metal alıyoruz.
Ağır metal hocam.
Ama en önemli kaynak tabii ki burada tarım ilaçları. Çünkü tarım ilaçları sayesinde artık bugün kırsal kesimde bile ağır metal zehirlenmeleri görüyoruz maalesef.
Ee, şey de duymuştum, dişlerdeki hani es, kara, siyah dolgu var ya, amalgam.
Amalgam dolgular. Evet.
Onlar da galiba ağır metal.
Civa zehirlenmesine yol açar ve son derece tehlikelidir.
Evet.
Amalgam dolgular hala yapılıyor.
Siyah dolgunuz varsa.
Evet, yapılmaması gerekir. Amalgam dolgu dayanıklı diye yapılıyor diş hekimleri tarafından. Ama dünyada en fazla civa zehirlenmesi görülen grup ne, kim biliyor musunuz? Diş hekimleri ve yardımcıları. Onun için diş hekimi meslektaşlarımdan rica ediyorum, lütfen artık amalgam dolgu yapmayın. Amalgam dolguda bir şey olmuyor canım, ben hastalarıma hep yapıyorum, hiçbir şey görmedim şimdiye kadar demeyin. Çünkü amalgam dolgu sonucunda civa zehirlenmeleri oluyor. Civa zehirlenmeleri de diş hekimine gitmiyor, bize geliyor. Yani siz görmüyorsunuz evet ama literatürü açın bir bakın.
Evet.
Literatürde civa zehirlenmelerinde amalgam dolgunun ne kadar tehlikeli olduğunu göreceksiniz. Amalgam dolgulardan artık vazgeçilmesi gerekir. Çünkü bakın, eskiden biz çocukken civalı termometreler vardı. Ne çocukken, ben meslek hayatımda çok kullandım onları. Son on beş senedir, yirmi senedir artık Sağlık Bakanlığı onları yasakladı. Niye yasakladı? İçindeki civadan dolayı kırılıyor, o civa saçılıyor ve insanlar soluyor, zehirleniyor diye. Siz termometreyi yasakladınız ama tutuyorsunuz insanların dişinin kovuğuna civa koyuyorsunuz.
Evet.
Bu olacak iş mi? Tabii ki mümkün değil böyle bir şey olması. Onun için amalgam dolgunun artık ülkemizde yasaklanması gerek. Uygulanmamalı, yapılmamalı.
Size bir tecrübemi aktarmak isterim müsaade ederseniz.
Buyurunuz.
Mesela am- amalgam dolguları öyle gelişigüzel çıkarmamak lazımmış. Yani eğer diş hekimine gittiniz, hadi gel işte amalgam dolgunu hemen söküm dediğinde hemen o diş hekimini terk edin.
Çıkarmamak lazım. Usulü var. Hemen çıkarayım mı? Olmaz. Aynen öyle.
Onun bir literatür, ama yalan mı hocam yani?
Hayır, doğru.
Neden insanlar zehirlensinler?
Doğru.
Hemen terk edin çünkü onun bir literatürü, bir usulü varmış.
Çıkarılma usulü vardır.
O usule uygun çıkartılmadığı zaman da vücuda büyük zararları varmış.
Evet. Tehlikeli. Çıkartılırken bir kere birden fazla dolgu varsa birer birer çıkartılmalı. Bir günde iki tane üç tane dolgu çıkartılmamalı. Bu bir. İki, çıkartırken ağız içine özel bir kaplama, rubber dam kaplama yapılmalı ve böylece o civa buharını yutması engellenmeli hastanın. Ve üç, çok kuvvetli aspiratörler kullanılmalı. Tabii bu arada diş hekimi ve yardımcısı da tedbirini almalı. Onlar da kendilerini korunaklı maske ve koruma maskelerinin arkasında çalışmalılar. Ama biz bir de bir şey daha yapıyoruz hastalarımıza. O dönemde e, bu civa zehirlenmesini engelleyebilmek için bitkisel takviyeler veriyoruz. Spirulinalar, zerdeçallar, kişnişler, klorellalar gibi bir takım bitkisel takviyeler veriyoruz.
Evet.
Çünkü her halükarda yutabilir civa buharını çıkarırken o dönemde korunması için, zehirlenmesin diye bu tarz ağır metale atan, toksik metallere atan bitkisel takviyeler veriyoruz.
Ve gerçekten ağzınızdan amalgam dolguları çıkarttığınız zaman bir hafiflediğinizi hissedeceksiniz.
Tabii canım. Tabii tabii tabii.
Daha az hastalandığınızı göreceksiniz.
Tabii.
Ee, gerçekten sağlık ağızda başlıyor. Ağız çok önemli.
Hem öyle hem öyle bir de ağzımızın içinde dişlerimizi sadece sindirimle ilgili bir şey olarak düşünebiliyor musunuz Allah aşkına? Böyle bir şey anatomik olarak mümkün mü? Fonksiyonel anatomi diye bir şey var. Gözlerim burada daha iyi göreyim diye, diz kapaklarımda değil. Kaşlarım gözlerimin üstünde, gözlerimi korumak için, altında değil.
Fonksiyonel anatomi son derece önemlidir. İnsan vücudu fonksiyonel şekilde faydalı olacak şekilde evrilmiştir. Şimdi benim kafamın içinde beynime bu kadar yakın, gözlerime ve bu sinirlere bu kadar yakın bu dişler var. Bu dişler sadece sindirim için mi gerekli? Mümkün değil. Çok daha başka fonksiyonları var ama bizim şu anda farkında olmadığımız fonksiyonlar bunlar. Ve bu, biz bu dişlerin içine zehirli toksik metalleri dolgu diye koyuyoruz. Çok tehlikeli.
Farkında değiliz ama bilinçlenmeliyiz. Yani dişlerimizi böyle bembeyaz yaptırıyoruz. Ee, inanılmaz havalı havalı işte bembeyaz dişler oluyor.
Kimyasallarla.
Peki diş etin? Yani her şey o kadar çok birbirine girift ki hocam sağlıkta.
Diş etine baktığımız yok. Tabii. Yani diş, dişe bakmıyoruz bir kere.
Bu işin içine girdiğin zaman böyle kafayı kırıyorsun.
Vazgeçtim. O beyazlatmak için uğraşıyor insanlar.
Evet.
Bakıyorum insanlara. Dişlerini beyazlatmak için özel uygulamalar yaptırıyorlar. Özel kimyasallar, özel işlemler. Bunların hepsi diş minesine zarar veriyor, diş etine zarar veriyor. Ama aynı insanlar sigara içmeye devam ediyor. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Hocam onu bırakın, dişinde çürük var.
Nasıl olabilir?
Onu bırakın, diş eti iltihaplı. Yani senin dişindeki çürük, diş etindeki iltihap sana neler yapmaz?
Kalp hastalığına kadar sebep olur. Kalp hastalığına kadar. Yani dişinizdeki iltihap, diş etinizdeki iltihap sizin kalp hastası olmanıza bile sebep olabilir. Ölümcül sonuçlar bile doğurabilir. Onun için diş deyip geçmemek lazım. Ağız sağlığı son derece kıymetli. Burada ağız sağlığı için birkaç şey söyleyelim o zaman.
Nasıl isterseniz buyurun.
Bir, probiyotik yapı, sindirim probiyotikleri dişlerden itibaren başlar. Bütün sindirim sistemini kaplar. Dolayısıyla yine probiyotik beslenin diyeceğim size. İki, sirke. Yanınızda her zaman sirke bulundurun. Pandemi boyunca herkese aynısını söyledim. Dezenfektan taşıyacağınıza bir şişenin içinde sirke taşıyın. Ağzınıza sirkeli su sıkın. Veya sirkeyle gargara yapıp yutun. Ben metroya bindim hocam, ne yapacağım metroda? İşte kalabalık hastalıktan korkuyorum. Ağzınıza sirkeli suyla gargara yapıp yutun onu. Elinizdeki e, mikroplardan mı korkuyorsunuz? Korkmayın da neyse, elinizi yıkayacak vaktiniz mi yok? Yine sirkeli sularla sprey yapıp elinizi probiyotik sirkeyle temizleyin. Sirke doğal dezenfektandır ve ağız içi florasını dengeler. Başka ne yapalım? Karanfil. Karanfil çok önemlidir.
Çok önemli, evet.
Ağız içinde karanfil bulundurmak, birkaç tane karanfil çiğnemek, sadece yemek sonrasında değil, gün içinde de bunu bir sakız gibi sanki ağzınızın içinde çevirmek ağız sağlığı açısından karanfil antimikrobiyal olduğu için son derece etkilidir. Karanfil zararlı mikropların oluşmasını önler. Dolayısıyla diş eti enfeksiyonları, diş enfeksiyonlarında da koruyucudur. Koruyucu olarak karanfil kullanabilirsiniz. Yani ağız ve diş sağlığına son derece önemli. E, çiğneme fonksiyonu son derece önemli. Sağlıklı çiğneyebilmek gerekir. Bunun için de besin lifinden zengin gıdaları çiğneyerek yemek gerekir.
Evet.